Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi.
Dini bayramlarımızdan olan Ramazan Bayramı'na sayılı saatler kaldı. Binlerce vatandaş Ramazan Bayramı'nda akraba ve eş dostunu ziyaret ediyor. Farklı şehirlerde bulunan veya ziyaret edilemeyen yakınlarına da SMS ile bayram tebriği yolluyor.
Bir kız kardeşime, erkek kardeşime, o Erzincan'daki kardeşime, kız kardeşime selamlar. Bütün bayramlarını kutluyorum.
Biz de bu yıl 2017 Ramazan Bayramı mesajlarını Kahramanmaraş'ın sokaklarında mikrofonlarımızı vatandaşlara uzattık. İşte sizler için derlediğimiz Ramazan Bayramı mesajları.
Tüm Müslüman alemin bayramını kutluyorum. Vatanımıza, milletimize hayırlara vesile olmasını diyorum. Ayrıca size de teşekkür ediyorum.
Ramazan bayramı inşallah İslam alemine mutluluk getirir, huzur getirir, güzellik getirir, kardeşlik getirir, barış getirir inşallah. İslam alemimizi Allah yıldızlara götürsün. Allah İslam alemimize zeval vermez. Müslümanın Müslümandan başka dostu yoktur.
Tüm İslam aleminin ve Türkiye'mizin bütün Müslümanların mübarek Ramazan bayramını kutlarım.
Bizi izleyenlere tüm bayramlar kutlu olsun şimdiden.
Başta tüm İslam aleminin, sonra da ülkemizin bayramını kutlar. Herkese hayırlı bayramlar dilerim. Bu bayramın vatanımıza, milletimize güzellikler ihsan etmesini isterim. Bayramınız kutlu olsun diyorum.
Allah'ım herkese hayırlı, sağlık, sıhhatli, mutlu bayramlar nasip.
Hayırlı bayramlar. Oğlum da asker Ankara'da. Gölbaşı. Evet, Gölbaşı.
Tüm asker annelerinin diye siz buyurun.
Tüm asker annelerin bayramını kutlarım.
İyi bayramlar Kahramanmaraş.
Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi.